Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videoda Business Manager nedir? Business Manager hakkında detaylı bilgiler vereceğim sizlere. Hesap oluşturdan yeni hesap oluşturabilirsiniz buradan arkadaşlar. business.facebook.com adresine gitmeniz gerekmektedir. Daha önce oluşturduğunuz bir işletme varsa arkadaşlar buradan tıklıyoruz bir tanesine. Bu arada arkadaşlar kurumsal anlamda düzenleme istiyorsanız açıklama kısmına WhatsApp linkimi, Instagram hesabımı bıraktım. Oradan bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Facebook sayfamı Instagram'a nasıl bağlarım gibi sorunların çözümü için yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Reklam yöneticisine tıkladım mesela. Buradan reklamlarınızı düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. İşletme ayarlarına tıkladım. Buradan sayfalar kısmından Facebook sayfanızı Instagram hesabınıza bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ekledikten sonra reklam hesapları kısmından da reklam hesabınız kapatıldı. Yeni bir reklam hesabınızı bağlamak istiyorsunuz Instagram hesabınıza. Yeni reklam hesabı oluşturabilirsiniz arkadaşlar buradan. Peki yeni reklam hesabı oluşturdum. Bunu Instagram hesabına nasıl bağlayacağım diyorsanız Instagram hesapları kısmından Instagram hesabınızı ekliyorsunuz. Bağlı varlıklar kısmından da arkadaşlar varlıklar ekle deyip o reklam hesabınızı, yeni oluşturduğunuz reklam hesabını seçiyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.